Sayın seyirciler, Hakkari'de PKK tarafından şehit edilen askerlerimiz için tüm Türkiye'de olduğu gibi ilçemizde de tepkiler çığ gibi büyüyor. Bu tepkilerden birini ise Ertuğrulgazi Kültür Dernekleri Federasyonu gösterdi.
Son günlerde Güneydoğu'da şehit edilen askerlerimiz için tepkiler sürüyor. Ertuğrulgazi Dernekleri Federasyonu'na bağlı olan Bursa, İnegöl, Bozüyük, Domaniç ve Kütahya Ertuğrulgazi Dernekleri adına konuşan Ertuğrulgazi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Nihat Kula, PKK'ya lanet okurken Habur sınır kapısının kapatılması gerektiğini söyledi. Kula, şehit ailelerine ve Türk halkına başsağlığı diledi.
Ülkemizin vatan toprakları dahilindeki değişik illerimizde yapılmış olan terörist eylemler sonucunda birçok vatan evladımız şehit edilmiştir. Ertuğrulgazi Kültür Dernekleri Federasyonu olarak ülkemizin huzurunu bozmaya, birlik ve beraberliğimizi zedelemeye yönelik terörist eylemleri nefretle kınıyoruz. Çok uzak olmayan tarihlerde Çanakkale'de, Dumlupınar'da ve İstiklal Savaşı'nda o yokluk ve yoksulluk içerisinde dahi vatan topraklarını düşman postalına bırakmayan kahramanlar rahat olsun. Türk milletinin sabrını ve soğukkanlılığını ölçmeye çalışanlar bilsinler ki vatan topraklarına sızmaya çalışan dahili ve harici bedbahtlara haddini bildirecek daha milyonlarca cesur yürek uyanık ve hazır halde bekliyor. PKK'nın ve terörist örgütlerinin lojistik desteklerini yapan dış güçlerin ülkemiz üzerine uyguladıkları psikolojik harp taktiklerinden silahlı saldırıları ile ellerine hiçbir şeyin geçmeyeceğini çok iyi bilmelidirler. Ertuğrulgazi Kültür Dernekleri Federasyonu olarak devleti yöneten ve bizler hakkında karar alan sevgili idarecilerimize şunu seslenmek istiyoruz. Habur sınır kapısını kapatalım. Kuzey Irak'taki ticari faaliyetlere son verelim. Kuzey Irak'ın nefes almasına müsaade etmeyelim. Kuzey Irak'ı ve Kandil Dağı'nı aydınlatan elektriği keselim. Barzani'nin ve de yandaşlarının Türkiye'de faaliyet gösteren şirketlerine el koyalım. Milletimizin vekillerinin oy birliğiyle onaylamış olduğu tezkerenin ilgili kuruluşlarımızla titizlikle yerine getirileceğinden hiç kuşkumuz yoktur. Bu tür hareketlere destek verenlere ve yapanlara İstiklal Marşımızı anlayarak ve özümseyerek bir kez daha okumalarını tavsiye ediyoruz. Vatan üzerine oynanan oyunlara cevabımız bu vatan nasıl alındı ise öyle verilir. Bu duygu ve düşüncelerimize şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve Türk halkına başsağlığı diliyoruz.